Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Craftrise Bedwars oynayacağız. Bir tane bir şey açıklayacağım. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi ben bir yan takımı eleyeyim diyeceğim. Yan takımı M V I P. Şöyle gidelim. on iki tane demirde gideceğim. <clears throat> Aa, yeşil takım çıktı. Tamam, güzel. Hatta bir tık kötü. Şimdi arkadaşlar geçtiğimiz üzere yani YouTube kanalı açanlar çoğaldı hani. E, ben de zaten benim de YouTube bir kanalım var hani, YouTube kanalım. Şimdi arkadaşlar YouTube'da atıyorum. Benim amacım zaten o değil ama mesela YouTube'da amacınız para kazanmak diyelim. Yani onun için açıyorsunuz kanal. Yani gidip de para kazanmak için kanal açmak istiyorsanız zaten YouTube'un gerekli şans şartları var. bin abone olmak. bin abone olacak. Bir de saatlik dört bin izlenme olması lazım. Veya atıyorum sen shorts videosu çekiyorsun. O on bin. Shorts videolarının saatlik izlenmesi yedi bin, yani şey on bin olması lazım. on milyon hatta. Ne bin ya. Ben de arkadaşlar ben de bir e, internet sitesi buldum. Size de öneririm. Bir YouTube kanalınız var. Yüksek aboneli. Yani küçük YouTuber'ız da. Yani orta derece bir kanalınız var. Gidip o siteye üye olup arkadaşlar başvuru yapabilirsiniz donate hakkında. Ben de arkadaşlar hani zorun değil ama isterseniz bana donate atabilirsiniz. Yani bir T L de olsa hani atabilirseniz sevinirim. Atmak zorunda değilsiniz bak. İki sağ sol derken yapamadık. Şöyle. Şöyle. Şuradan yatağımızı kaplayalım. Zaten benim abonem çok değil hani Craftrise Minecraft kitlesi olarak. Benim kitle şey neydi, shorts falan hani. O yüzden zaten bu videoyu çok fazla kişi görmeyecek. Dediğim gibi arkadaşlar açıklamaya ben koyacağım. İstediğiniz zaman yani istemeyebilirsiniz hani. bir T L de olsa bağış yapabilirsiniz. Sevinirim. Yakında ben yeni bilgisayar daha alacağım. Bu şu anda arkadaşlar benim masaüstü. Yani masaüstü dedim, laptopum. Ben bir tane laptop aldım. Zaten yok aynen. Onu yapmam ya öyle bir şey. Kutu açı şey yapacaktım. Tanıtım videosu çekecektim falan da yok. Şöyle gidelim.
Şuradan şöyle bir tane setimizi alırız. <clears throat> İşte gri bizi kıracak. Griye morun yan çaprazı değil mi? Zaten. Evet, morun çaprazı. O zaman biz bir şuradan gidelim. Bu videoyu bugün yayınlayacağım. Hadi bakayım. E, saati şu anda bakın. Saat yirmi sıfır yedi. Ben bunu otuza yetiştirmeye çalışacağım. Geber. Ay pardon lan. Küfür etmeyeceğim. Clutch'a bak be. Ben şimdi shift bridge denemeyeyim. Çünkü ben butterfly yapıyorum nedense shift bridge'e. Hayır. Oha ya. Ben şimdi harita mı turlayacağım? Neyse, en azından bir ortayı da toplam toplayalım. Şuradan şöyle. Şurayı alırım. Ortayı bir tur alalım. Bir tur, bir tur. Şöyle. Ben buradan nasıl atlayacağım? Şöyle atladığım zaman. Ee, sıkıntı. Şu anda sıkıntı var. Ben bir bloğa ihtiyacım var sanki. Blok iyi olmaz mı? Ben niye blok kıramıyorum? <clears throat> e, bu videonun şifresi ne olsun arkadaşlar? E, bu videonun şifresi bakıyorum Fortnite olsun. Fortnite yok ya, ne Fortnite'ı. Bu videonun şifresi e, ne olsun arkadaşlar? E, Bandicam olsun. Bu videonun şifresi. Şöyle Geliyor. Nasıl ya? Benim bloğum yokmuş. Benim bloğum yokmuş. Ben blok koymaya çalıştım. T N T koydum. Benim eşyalar gitti. Vallahi. Ya bak blok alamadık. Gri uzatma işte, gel. Adam gibi vesini at. Oynuyorsan oynarsın zaten sen bu oyunu. Oynuyorsan boş yapmayalım. Yani ne uğraşıyorsun, gel. Ben bunun önüne niye blok koyamıyorum? Yok abi, ben bunu öldüremem ve geliyor. Yok gelmiyor, kaçıyormuş. Bir ekitini yedi de kaçıyor şu an, hani korkuyor işte. Ya adam gibi oynuyorsanız oyun zaten kar oyun ya. Kaçacaksınız oynamayın bu oyunu. Kaçacaksınız oynamayın hani. Korkak korkak oynuyor. Sonra adamım diyor, öldürüyor. Öldüreyim, öldürdüm diyor, adamım diyor ben. Korkak oynama işte bu oyunu. Dostum. Hı. Başka? Başka? Bak. Aynen aynen. Aynen başka isteyin. Abi geliyorsan gel, gelmiyorsan gelme bak. Makroyu kapasın bu arada. Net. Kapasın hani. Abartmış hani makroyu, kökle. Sen bittin ki. Ya. Hani makro kapatmıyorsan çık kardeşim ya. Biz CraftRise'da makrolu oyuncu istemiyoruz. Aynen kaç kaç. Başka bir iş, iş, işin yok.
Bu ne oldu? He, başka? He, adam ol. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Craftrise Bedwars oynayacağız. Bir tane bir şey açıklayacağım.
Evet arkadaşlar, geldim mi?
Hadi videoya geçelim.
Ben bir geliyorum.
Çünkü arkadaşlar Bandicam'dan çektiğim için bu arada videonun şifresi Bandicam. on dakika sınırı var. Ben para biriktirip şunu üyeliğini alayım ya. Evet, kocaman Bandicam oluyor. Ben arkadaşlar O B S'de çekmek isterim de O B S'inde bir sıkıntı var ya. Hani gel gel sen gel. Sen benim reketimi yedin. Doymadın, bir daha yiyeceğim. Benim de enchant'ım olsa, şeyim olsa, korumam falan. Ben de seni öldürürüm ki. Aynen. Aynen başka makro. Makro linkini atsana kanka. Yok abi. Makroya bak. Makro linkini atar mı lan? Atar mısın be kral? Bak kral. Başka isteyin. Neyse arkadaşlar. Hacı sinir krizi geçirdim o kadar. Ben niye T N T aldım? Ben mi adamı kıracağım, adam mı beni kıracak? Ya abi kanser oynama şu oyunu. Ya niye makro açıyorsunuz arkadaşım? Niye niye? Hı. Aynen aynen. Kökle kökle. Arkadaşlar.